11. Ayrılabilir diferansiyel denklem sorumuz. Y çarpı dy bölü dx eşittir. Üstü çokluktan e üssü 3x çarpı e üssü y kare diye yazabilirim. Bütün terimleri dx'le çarpıp e üssü y kareye böleyim. O zaman şöyle olur. Y bölü e üssü y kare dy sol taraf. Dx ile çarptığımız için öbür tarafa da e üssü 3x dx olur. Burası dx değil dy. Bütün terimleri dx ile çarptım ve e üssü y kareye böldüm. Bunu da sola atayım. Standart forma oluşalım. Hatta şu e üssü y kareyi de tepeye atayım. E üssü eksi y kare çarpı y dy olsun bu. Bunu da sola atmıştık. E üssü 3x dx eşittir 0 olsun. İntegralleri yazayım ama almayayım. E üssü eksi y kare çarpı y dy eksi integral e üssü 3x dx sıfırın integralini alıyorum. C0 geliyor. Şimdi devam edelim. Şimdi eksi y kareye ben u dersem diferansiyelden eksi 2y dy eşittir du olacak. Bende y dy var. Eksi 2y dy yok. Hiç sorun değil. Eksi 2 ile çarparız. Eksi 2'ye de böleriz. O zaman fazladan ne geldi? Eksi 1 bölü 2 geldi. Devam edelim o zaman. Eksi 1 bölü 2 artık soru neye dönüştü? İntegral e üssü u du oldu. Buranın integrali e üssü 3x'in integrali türevinde 3 ile çarpıyorsun. İntegralini 3'e böleceğim. Eksi 1 bölü 3 e üssü 3x. Hala ben buraya artık c1 diyorum. Hadi şuradan bir sabit geldi gibi. En son c diyeyim. Pekala. Buranın integrali e üssü u'nun integrali e üssü u. Eksi 1 bölü 2 e üssü u, e üssü u. U neye dedik biz? Eksi y kareye dedik. Eksi 1 bölü 3 e üssü 3x artık bütün sabitler toplanıp öbür tarafa atıldı. C diyeceğiz. En son sonucumuz budur arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat ediniz. Hoşça kalınız.